Onların yatacak asla yeri yok. Onları cehenneme bile almayacak Cenab-ı Allah.
Şöyle alabilir miyim? Çok
Gerçekten.
Doğru söylüyor. Yenge hakikaten.
Ce- gerçekten Cenab-ı Allah onları cehenneme bile almayacak. Onlar Arasat dağlarının ardında. Müslümanlığı kullana kullana saf insanlara ben elhamdülillah ondan yüz milyonlarca Müslümanım. Tamam mı yavrum? Onu kullanarak bu saf insanlara iki pideye, iki makarnaya memleketimizi sattılar. Satıyorlar ya.
Yenge dolmuş.
Ya nasıl gözünüz görüyor? Ben yemin ediyorum gelecek için ağlıyorum. Ne olacak? Atatürk bu memleketi aldı. Ne olacak? Sonu ne olacak?
Şimdi Atatürk'ün aldığı bütün malları da sattı.
Ne olacak?
Hepsini, hepsini.
Gitti. Gitti ama laf anlatamıyorsun millete ya. Müslümanımış. Lan biz de Müslümanız. Siz gavur musunuz?